Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim. Nasıl yaptım? Annem denedi, bayağı acı dedi. Ama ben daha yemedim. Şimdi deneyeceğim. Korkuyorum. Ödül. Bismillah. Ya ayran koydum yani yanına.
Yedi.
Çok acı. Ulan ben bunu nasıl yiyeceğim? Çattık ya. Ya çok acı. Keşke acısından koymasaydım. Bu arada bu turuncu olan bakın.
Benim kocam makas atar.
Şunlar kaldı sadece.
Pembesi de kaldı.
Ya çok acı. Üstüne biraz ayran dökeceğim. İşte şimdi oldu. Arkadaşlar ayran biraz daha koydum. Of anne ya, niye bana bu kadar acı koydurdun? Dur, daha denemedim. Denedim ama sıcakmış. Ya Çinliler, Koreli ablalarım, abilerim, siz bunu nasıl yiyorsunuz? Ben bunu tteokbokkisini alacağım. Nasıl yazılıyorsa, nasıl okunuyorsa da tteokbokkisini alacağım. Ayran biraz geçirmiş. Ama hala acı. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter.
Ama ben bunu bitirmek zorundayım. Annem bunu bitir dedi. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Acı sevenler alabilir. Yani acı sevenler dudaklarım yanıyor. Acı sevenler yiyebilir. Tadı çok lezzetli ama bayağı acı. Takis'ten daha acı bu. Takis bile bayağı şey yani. Aslında takis çok acı değil. Acı değil diyebiliriz yani. Ama bu bayağı dudak yakıyor. Arkadaşlar, acı sevenler.
Abur cubur yok, istemeyeceksin kimsenin elinde hiçbir şey.
Nereye gidiyoruz anne? Tamam. <laughs> Arkadaşlar, şimdi bu kadar da ben bunu yiyip bitirmem lazım. Evet, acı sevenler alabilir. Acı sevmeyenler almasın. Dudaklarım tutuştu. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Takip edin.